Alo. Coşkun abi. Sen misin abi? Evet abi. Hı hı. Şey, adım mı? Adım Hayri abi. Abi şey ya, şey diyecektim ben sana. Senin numaranı ben bizim iş yerinden bir arkadaştan aldım da. Müsait misin? Bir uğrayalım diyecektim. Hı hı. Abi adresi aldım ama bir zahmet sen versen de gelsen.
Büyük bayram.
Arkadaşımın adı mı? Mustafa abi. Hı hı. Küçükgöz. Mustafa Küçükgöz. Evet abi. Küçükçekmece'de çalışıyor. Hı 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 hı. Tamam abi. Adresi alayım ben bir. Mahallesi. Tamam. Daire 7. Tamam abi. Abi ben yoldayım zaten, sana yakınım. Adresi zaten biliyordum da tam ayrıntılı bilmiyordum. Tamam abi, ben gelince tekrar bu ayrıntılı konuşuruz. Müsaitsin değil mi abi? Tamam tamam. Çok sağ ol abi. Hadi kendine iyi bak. Gelince görüşürüz. Tamam abi. Çok sağ ol. Görüşürüz.
Hakan. Hakan oğlum benim. Coşkun. Nerede müşteriler? Bak karılar hala beklemede. Geçmemişler aile gümrükten. Abi şunların parasını doğru düzgün verin. Romanya'dan kaçış. Ne kadar ki böyle uzadı bu iş. Bak müşteriler geliyor abi, artık sezonun yaz mevsimindeyiz. Hadi ama. Bak biraz çabuk olun. Bak daha yeni bir arkadaş aradı, geliyorum dedi. Şimdi ben ona gene yamala herifi dayayacağım yani. Neyse dur ben seni sonra arayacağım, tamam mı? Kapıya bakıyorum. Bekle sen. Tamam. Tamam abi. Kim o?
Abi ben Hayri.
Ha, hayır sen misin? Gel. Gel abiciğim.
Merhaba abicim. Hayri ben.
Hoş geldin. Coşkun ben.
Memnun oldum abi.
Mustafa ver demek ha? Buyur şöyle geç.
Mustafa çalışıyor abi.
Otur rahat ol.
Nasılsın abicim? İyisin inşallah.
İyi Allah'a şükür işte. Çalışıyoruz. Kazanmaya çalışıyoruz. Ekmek parası.
İyi abi.
Sen ne yapıyorsun? İyisin.
Çalışıyorum abi biz de işte.
Neydi sizin sektör canım?
Ya biz tekstil sektöründeyiz abi.
Oo. Tekstil. Tabii. Yorucu meslek.
Çok şükür bir şeyler kazanıyoruz.
Tabii yorucu meslek.
Genciz işte, bekarız da hani işte uğraşıyoruz yani.
Yani birazcık eğlenmek hakkımız tabii zor.
Evet, tabii abi ya. Ne dedim.
Nasıl bir şey istiyorsun menüden, neler arzu edersin? Hemen işe mi girelim birazdan? İstersen muhabbet edebiliriz. Benim vaktim bol.
Abi ne kadar çabuk olsa o kadar iyi olur aslında.
E o zaman gel sana şöyle bir menü göstereyim ufaktan. Ufaktan menü göstereyim. Üstümde taşıyorum. Kusura bakma herkese gösteremediğim için.
Önemli değil abi.
Nasıl bir şey istiyorsun?
Abi
Bak 5 tane seçenek var. Bunların her birini uygulayacak ayrı bir insan var. Ama bak sen gel beni dinle. Bu beşini de yapabilecek birini tanıyorum.
var mı abi tavsiye ettiğin?
Aa abi bir şey diyeceğim abi. Şimdi üzerimde pek nakit yok şimdi. Ben biraz açıkça konuşayım.
Ha şimdi bak Hayricim bak. Kolay işler değil bunlar biliyorum ama yani gelmişken hazır en güzelini tatmak için gel. Biraz tuzlu Hayricim ama istersen sade bir şey de alabilirsin.
Haklısın da abi.
Sırf kakao vanilya falan.
Tamam. Tamam abi sen bana o dediğin şeyi ver.
Tamam mı Hayricim? Tamam sen geç şimdi, ben arkadaşı da çağırıyorum şimdi.
Peki abi
İstersen bir gör.
onu diyecektim abi ben de.
Bir gör.
Sağ olasın abi ya.
Bir gör.
Ay,
Tufan. Gel canım. İsmini şey yapmasın, unisex bir isim.
Geldim abi.
merhaba.
Merhaba. Tufan ben.
Haydi memnun oldum.
Memnun oldum canım.
Gel adam gel.
Çıkar mısın abi?
Yavrum sağ olsun. Bu yavrum arkadaşının da Hayri. Expedition'da yani.
Hı hı.
Az değil mi biraz azıcık?
<laughs> Yapma.
<laughs> Şeker.
Paralı oldum.
Paralı güzel bir arkadaşımız.
Tamam ben geçiyor muyum? Tamam canım ben geçiyorum.
Hayri arkadaşı en güzel şekilde ağırla, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam. 5 numaradayım canım. Direkt karşıda koridorum, tamam.
Peki abi.
Bekliyorum hayatım, yapma. Düşkün abi.
Yürü kız. Gördüğün gibi mala para.
Şimdi abi taş gibi yani ne yalan söyleyeyim. Abi bu beşi bir arada diyeyim artık ben buna. Bu beşi bir arada bu abi.
Bu senin sınırlarını zorlayacak kişi. Hiç görmediğin şeyleri tadacaksın birazdan.
Abi abi ben yine şimdi açık konuşayım abi. Ben ilk defa böyle bir işe kalkışıyorum.
Bakirsin yani.
Şey abi ya herkesin içinde pek şey
Tamam tamam. Eğer bunu başta ona söylersen, biraz daha sakin davranırsan, biraz vahşi.
evet, vahşi. Aslında tam aradığım istediğim gibi bir şey.
O zaman doğru yerdesin. Gel ayrıca.
Peki dostum.
Gel.
Abi sarılabiliriz değil mi sana da?
Gel ayrıca. Burası karanlık bir yol ama koridorun sonu aydınlık. Yolu bulabileceğine eminim.
Gel. Gel canım. Yavrum.
Merhaba.
Utanma gel.
Geliyorum canım bir saniye. Abim teşekkür ederim.
Hayricim kolay gelsin yavrum.
Sağ olasın abi.
Hadi bakalım.
Sağ olasın.
Düşkün abim öptüm.